Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Ben de bir kere daha Büyük Millet Meclisi, Meclisimizin ve milletimizin başı sağ olsun diliyorum. Sadece yaşamıyla değil, ölümüyle de büyük izler bıraktı geride SırrıSüreyyaÖnder. Kendi varlığıyla bir ortamdaki sıcaklığın, iletişimin, neşenin, zekanın ve cesaretin müseccem hali olurdu. En kritik zamanlarda dahi bırakınız bir espriyi, bir gülümsemesiyle ortamı bir anda değiştirebilirdi. Şüphesiz SırrıSüreyyaÖnder bugün değil, yirmi yıl sonra da hayatını kaybetmiş olsaydı bu bizde yine böyle bir derin acı ve hüzün yaratırdı. Ancak belki de bu hasta haliyle ömrünün son demlerini adadığı, içinde bulunduğumuz barış sürecinin tamamlanmamasından, daha doğrusu tamamlanmasını Sırrı Süreyya'nın görmemesinden kaynaklanan ayrı bir acı ve hüznümüz var. Ümit ediyoruz ki onun bir mirası olarak bu, bu süreç bir an önce tamamlanır ve Türkiye gerçek anlamda demokratik, çağdaş, katılımcı, özgürlükçü bir demokrasiye geçiş sağlar. Rahmetli Başkanımız SırrıSüreyyaÖnder marifet ve hikmet sahibiydi. Aynı zamanda ilim ve irfan sahibiydi. Bu memleketin bütün mahalleleriyle doğal, kendiliğinden ve müktesebatına dayalı bir iletişim içerisindeydi. Siyasetin bu kadar bölündüğü, ayrıştığı bir dönemde bütün mahallelerle bu kadar doğal bir ilişki kuran arkadaşımız, arkadaş sayımız maalesef kalmadı. iki bin on ikide ilk kez dahil olduğu barış süreçleri ise adeta onun fıtratının birer eseriydi. Yani taşıdığı özellikler itibariyle adeta böyle barış süreçleri için yaratılmış bir insandır diyebiliriz. Yaratıcı neredeyse bütün hünerini onun şahsında bize göstermişti. Bütün sanatını onun şahsında bize göstermişti. Onun yok-, yokluğu şüphesiz zor zamanlar için, kriz zamanlar için çok daha fazla hissedilecek. Hastalık dönemi de adeta onun hayatının bir özeti olduğu gibi aynı zamanda barışa duyulan özlem, destek ve hasretliğin de bir tezahürü oldu. Ve hastane kodu-, koridorları Sırrı Bey'in şahsında barışın zuhur ettiği, günlere tecelli ettiği koridorlara döndü. Şüphesiz sağlığının ve sağlık sorunlarının farkındaydı ve kendi bedenini, kendi sağlığını adeta bu sürece adamıştı. Sırrı Başkan kürsüden zaman zaman bizim yarım bıraktığımız şiirleri tamamlardı. Biz de şimdi onun eksik kalan şiirinin bu süreç olduğunu ve bu süreci tamamlama sorumluluğumuz olduğunu ifade ediyoruz. Kendisinin ifadesiyle şimdi onun çabalarını yeşertme ve ona borcumuzu ödeme zamanıdır diyorum. Tekrardan başsağlığı ve rahmet diliyorum.